Hepinize ben önce bugün Brawl Stars oynayacağım. Gördüğünüz üzere Griff çıkardım. Ve şu Brawl Pass'ten çıktı. Şu yirmi dokuzuncu kademeden bayağı iş yaptım. Bir sürü görevim var hala. Şöyle bir görevlerim var. Bir sürü var. O yüzden çok zor. Bir el atalım da sonra annem hesabını geçip orada kalsın. sekiz kupa olalım. Arada bir günde bir video atmayı düşünüyorum. Bir iki. Aa, Noob'u öldüm, olamaz. Çok kaybettim. Neyse. Bir elde atalım. Bir elden bir kaybettiğimde bir şey olmaz. İki eksiyelim. Bu arada arkadaşlar cam açık, o yüzden sesim çok şey olmuyor olabilir. Arası gel. Abi Griff'le ben niye arasının dibine girdim? Ulti koyuyorum. Güzel. Griff'in sen yanından vuracaksın. Az önce asla şey yapacaksınız. Kuzenlerimi çektiğim için çok ilgi gördü. Teşekkür ederim. İki ayda kafa topu da çektiğim için iki ayda kırk dört izlendi. O da bir hafta olmadı. O kadar izlendiyse kim bilir biz nerelere geldi. Çok iyi. Bakın bari o kadar izliyorsunuz ki niye abone olmuyorsunuz? O kadar uğraşıyorum. O kadar video çekiyorum. O kadar uğraşıyorum. Boş boş bir şeyler yapmıyorum burada. Okul olmasa her gün video açacağım. Şimdi öğleden sonra fotoğraf çekimine gideceğiz. O yüzden yarın video gelmeyeceği için böyle bir şey yaptım. Yarın değiştiremeyeceğim muhtemelen. Yani öğleden sonra okul yok zaten. Ve bari sizinle de bir görev yapabilirim. Ama haftasının geldiğinde bayağı bir video atmayı düşünüyorum. Mesela bir video hazırlarım. Daha sonra iki video hazırlarım. Daha o gün geldiğinde onu yayınlarım. Genellikle öyle yapabilirim. Ama bak biraz kupalar yükseldi.
Kaçtı. Burada açılman gerek. Yoksa o beni öldürecek. Abi iki ne? Abi iki mi? Bu şey biraz fazla bu arada. Uf. Çok iyiydi. Aa! <laughs> İkimiz de öldük ya. Adama beleş dört yük geldi oradan. Arkadaşlar beş, üç yüz yok beş yüz kupa üzeri birazcık prolar geliyor. beş yüz kupa üstü çok iyi adamlar gelmeye başlayacak. Hani diz kupayım ama normalde kupaya gele gelmiyor. Karakterinizin kupasına göre adam geliyor. Neredeyse karakteriniz yirmi yedi rütbe ise ona göre adamlar geliyor. Keşke Griffin olsa kendi kendine basar. Hı. Ne haber? Aa, kaçma. Şöyle bu Griffin hiç kostümü var mıydı ya? Hiç hatırlamıyorum. Muhtemelen vardır. Neden mi girdim? Biraz iyi evet. Niye canın canından anladım. Biraz fake atalım. Ultim de olsa iyi olacak da. Doldu. Çok güzel. Canıma gir lan yiyorsa. Hadi gir. Hadi gir. Kaçıyor. Uf. Çok iyiydi. Ve güzel çıkalım ya. Ve güzel. Hayır küçük kutu karakter çıkınca. Çıkacak gibi geldi. Arkadaşlar burada Halloween geldi. Supercell bazı günler ücretsiz hediyeler filan filan veriyor. Gayet güzel, bazı teklifler gene bug'a girmiş. Gördüğünüz üzere her şey bug'a girmiş. Güncellemeler geldiği için. Hadi bu sefer başka karakterimizi oynayalım. Bir sürü karakter çıkardık. Kal. İnşallah uyan oyundan ziyade benim sesim geliyor.
Arkadaşlar bu video on beş like gelirse yeni video atacağım. Bu sefer like'a göre atacağım, öyle kafama göre atmayacağım artık. Yoksa like atmıyorsunuz. Emek yok. Ne yapalım yani? O kadar video çekiyoruz. O kadar oyun oynuyoruz. O kadar emeğim var benim burada. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece videoyu izliyorsanız bitti. Tek videoyu izlemekle olmuyor o işler. İzliyorsunuz boş boş oturmayacaksınız. Bir kanala abone olup bir de like atın. O zaman tam oldu kanki. Hadi bakalım, sizden bekliyorum öyle bir şey. Bu video on beş like hadi. İki ayki videom on dört like gelmişti. Kuzenlerim videoya da güzel bir like geldi. O yeni attığım videolarda güzel izlendi bu arada. Teşekkürler. Ben herkese teşekkür ediyorum. Kralsınız o. Abone olanlar kral değil. Olanlar kral. Adamın gibi onlar. Onlar bizim şey değil. dokuz yüküm var. Beni kim yenebilecek? Gel Rosa. Rosa'dan kork. Korkma, senin gibi olsun. Rosa. Ben canımızı alalım. Güzel. Rosa seviyorum ya. Edgar mı Gus mı dersiniz bana? Edgar derim. Ama Gus güzel. Yine ama bunun da kalkanı iyi ya. Bu korunmalı bir karakter ya. Böyle böyle video attığımda güzel izlenirse video atmaya devam edeceğim. Hadi bakalım. on beş abone, güzel bir abone ulaşırsak abone olun da bari. Bütün hedefimiz yirmi abone. yirmi abone olursak gerçekten çok sevinirim ve her gün sıkı sıkı gene videolar daha sıkı gelecek. Çünkü bu aralar sıkı sıkı videolar açacağım çünkü tatiller olacak. Tatillerde iyi performans değer değerlendirmeye çalışacağım. Bak şurada burada.
Oyun kasıyor ya, pardon. Ama oyun kasıyor. Yapacak bir şey yok. Oyunun kasmasını biz engelleyemeyiz. Of. Tam bir kazma. Aa, aa. Abi orada karşında Rosa var. Bana saldırmak mı aklına geliyor? Aslan açık. Başka bir karakter alalım. Ve yedi yüz elli kupa olduk. Bir diyecek de yok. Nerede? Daryl alalım. Daryl'da hiç oynamamış. Hadi bak. sekiz yüz kupa. Şimdiki hedefimiz sekiz yüz kupa. Hadi bakalım hadi. sekiz kupa olalım. Arkadaşlar bu arada o, o kupalardan karakter, o şeylerden, kutulardan her karakter gelirse, efsanevi çıkarsa güzel bir Roblox satmayı düşünüyorum. Kuzenimle olabilir. Kuzenimin kanalına eğer yüz abone olursa ona bir tane dost açacağız beraber. Eğer yüz abone olduğunda direkt o kanalı girin. Ve ona abone olduysanız zaman abone olun. Olmasaydınız, olmasaydınız hemen olun, bakın hemen olun. Bana da olun, ona da olun. İki iş tık tık. Sadece bir like bir abone, çok fazla değil. Bir like bir abone. Para mı kazanıyoruz YouTube'dan yok. Para mı kazanalım yani illa? YouTube ne için var? Eğlenmek için mi, para kazanmak için mi? Eğlenmek. Çok mu para kazanıyor? Yok. Bin abone üzeri adam gibi para geliyor. O da güzel bir para değil. Aslında iyi para da. Yapacak bir şey yok. YouTube zengin. Biz zengin değiliz. Arkadaşlar bugün çok uzun süren bir video yapmayacağım. Ama on bir dakika olmuş bile. Ama yapacak bir şey yok. Birazcık uzun çekelim. Çok hemen çok video çekmiyorum zaten. Yani sekiz dakikalık bir video çeksem neyse. Ama günde bu çok çekmediğim için biraz uzatacağım. <laughs> Yapacak bir şeyimiz yok yani. İlla biraz çekeceğiz yani. Biraz gömeceğiz. Boğazım ağrıyor gene. Gene boğazım ağrıyor. Gene gelmeyecek. Üzülmeyin ya. Hafta sonu olacak zaten. Hafta sonları gene video atacağım. Hafta sonu atacağım.
Son kanalıma lütfen abone olun. Benim kanalıma abone olun. Bakın lütfen. Ben video çekiyorum. Short atmayı, short atmayı öğrenirsem gerçekten çok iyi olacak ama bir türlü öğrenemedim. Bunu short açacağım yani. Shortları da gelecek yakın zamanda. Merak etmeyin. Bu arada bok gibi oynuyorum. Neden hepsini? Olabilir. Neden olmaz? Arkadaşlar bakın. Lütfen kanala abone olun. Kanala abone. Yoksa bakın şurada ölürüm. Abone olmanız için üç saniyeniz var. bir, iki, üç. Olduğunuza inanıyorum. O yüzden öldüreceğim. Eğer şey olursa buradan öleceğim. Bu, buraya giderim. Olmazsanız buradan giderim ha. Olmazsanız o öyle giderim. Abone olun ya. Abone like. Oyunum kasıyor. Neyse öldürdüm. Arkadaşlar son bir kez ana hesabıma gireceğim. Daha son üç el daha atalım. Daha sonra videomuzu bitirelim. Tamam. Bunu oynayabiliriz. Yok gerek kol salalım. Ka kaç el atacağız? üç el. İnşallah yine kasmaz. Bizim evdeki internet kötü olduğu için benim tablet de kasıyor. Aralarda iyi çekiyor. Her an ev baskını yiyebilirim. O yüzden her an kapatabilirim. O yüzden şimdiden sizi uyarıyorum. Bakın her an kapatabilirim. Her an. O yüzden bana kızmayın niye kap videoyu kapattın diye. Demek ki bir ev baskını yedim. Tamam. Daha neyiz? Colt ne haber Colt? Colt seviyorum ya. Vay Primo'yu da seviyorum. Şey öldürmüş. Lan ne varmış lan? Ve Beyler millete o kadar abone oluyorsunuz da benim farklı olan bir yanım mı var? Adamlar da video çekiyor, ben de video çekiyorum. Ya ne olacak? Bak gıcını sırf buna şey yapacağım ya. Ama siz bana şey şey yapmıyorsunuz ki, ab- abone olmuyorsunuz ki, böyle olmaz. Abone olmanız gerek. Bakın ona rağmen video atıyorum. Çünkü arkadaşlar tableti kapatmam gerek. Görüşürüz. Bu video buraya kadardı. Görüşürüz ve bay bay, kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.